M S L Türkiye birinci Ligi e, ikinci hafta mücadelesinde Osmanlıspor sahasında Gençlerbirliği ağırlıyor ve mücadeleye Osmanlıspor başladı. Diabate kayarak bir müdahale Ahmet Çalık. Gençlerbirliği savunmasında girdi araya. Şimdi Diabate savunma uzaklaştırdı. Kaan Ayhan. Kılıç top Gençler Birliği'nde kaldı diyecektik ki Osmanlıspor'da kaldı şimdi Çağran. Şimdi savunmada Ture uzaklaştırdı Gençler Birliği'nde. Ayhan. Kılıç. Kılıç. Osmanlıspor etkili geldi. Musa Çağran bir vuruş. Hop için rahat bir şuttu ve kurtarmayı bildi. Şimdi uzun yolladı Hof ama top yine Osmanlıspor'da kaldı. Çiftçi girdi araya. Kalili. Gençler Birliği çıkıyor. Kalili, İrfan Can Kahveci. Pası kötü. Suzukula girdi Osmanlıspor savunmasında araya. Top şimdi Stanko. Etkili geliyor. Skuletic'in şutu yanalar. Gençler Birliği gole çok yaklaştı. Ee, dakika otuz birde gole çok yaklaşıyor Skuletic'in şutuyla. Şimdi Osmanlıspor etkili geliyor. Kılıç. Kılıç verdi pasını. Musa Çağran. Orada top etkili. Özer Hurmacı direkten döndü. Gole çok yaklaştı Osmanlıspor evinde. Özer Hurmacı arkada boş kaldı. Şutu direkten döndü. Şimdi Musa Çağran yine direkt. Direkten dönen topu Diabate tamamlıyor ve Osmanlıspor evinde öne geçiyor. Direkler golün habercisiymiş. Gol geliyor. Burada vurdu direkt. Dönen topu da Diabate tamamladı Osmanlıspor'da. Santa ile oyuna başlıyor Gençler Birliği, Landel ve ilk yarı böylece sonuçlanıyor. Osmanlı bir, Gençler Birliği sıfır. İkinci yarıya Gençler Birliği başlıyor. Skuletic'in dokunuş ile mücadelenin ikinci yarısı başladı. İrfan Can Kahveci, Kalili, Kalili götürdü topu Gençler Birliği'nde Kalili. Maxio'yu karşısına aldı. Oradan iyi kullandılar ama son pas iyi değildi. Şimdi etkili geliyor yine Ahmet Çalık. Tam yerinde güzel girdi araya. Kalili Ayhan karşısında savunma girdi araya. Top uzaklaştırdı ama top yine Ahmet Çalık kaptı. Şimdi top Gençler Birliği'nde vuruş. Karça Maskas. Karça Maskas önemli bir kurtarış yapıyor. Osmanlıspor'da Skuletic Gençler Birliği yüklenmeye devam ediyor. Skuletic, Sukula güzel bir şut ve Karça Maskas harika bir kurtarış. Korner kullanacak Gençler Birliği. Yaptı ortayı. Savunma uzaklaştırdı. Ture, Landel, Stanko etkili geliyor Gençler Birliği bir kurtarış daha Karça Moskas'tan korner.
Ataklarını sıklaştırıyor Gençler Birliği beraberlik golü için. Orta yapıldı, İrfan Can Kahveci'ye vurdurtmadı Osmanlı savunması. Musa Çağıran'da kaldı top. Şimdi Osmanlıspor çıkmaya çalışıyor. Stanko, Skuletic. E şimdi Skuletic kafa vuruşu. Karçamaskas. O golü yemeyeceğim diyor Karçamaskas. Stanko. Şimdi kayarak bir müdahale. Ayhan savunmada uzaklaştıracak. Osmanlıspor'da uzaklaştırdı. Top yine Gençler Birliği'nde kaldı. Skuletic. Stanko kayarak bir müdahale. Kalili pas hatası, savunma uzaklaştırdı. Şimdi Landel son yükleniş diyebiliriz Gençler Birliği adına. Kalili pasını verdi İrfan Can Kahveci. Kafa vuruşu Karçamaskas ve hakem düdüğü çaldı, mücadeleyi bitiriyor. Osmanlıspor bir, Gençler Birliği sıfır maç sonucu.